Sevgili izleyiciler, deniz sezonu geride kaldı. Hanımlar da deniz ve havuz suyundan yıpranmış saçlarıyla baş başa kaldılar. Ancak bitki uzmanı Ayhan Ercan bu soruna çözüm getirebilecek yüzde yüz doğal bir iksir tarifi verdi. Haydi kağıtları kalemleri hazırlayın, haberimizi dikkatle izleyin.
Hanımlar ekran başına. Bitki uzmanı Ayhan Ercan yaz sezonunda deniz ve havuz suyundan yıpranmış saçlara çok faydalı yüzde yüz doğal bir karışım hazırlayacak.
Bitki uzmanı Ayhan Ercan'la birlikteyiz bugün. En son yaptığım röportajda bir kişiye beş ayda tam otuz altı kilo verdirdi. Bugün bizim için bakalım nasıl bir iksir hazırladı. Açıkçası ben de çok merak ediyorum. Sevgili Ayhan Bey, yine masada bir sürü gördüğüm ürünler var.
Evet.
Bugünkü iksirimiz ne?
Bugün özellikle yazın e, havuzdan, denizden, tuzlu sudan, güneşin zararlı etkilerinden zarar görmüş saçlar. E, özellikle hanımlar bu konuda çok fazla e, muzdaripler. Onlar için bugüne kadar hiç verilmemiş. Yine tekrar e, Show T V özel, çok özel formüller vereceğiz saç bakımı için.
Biz de merakla bekliyoruz bu karışımı. Üstelik her saç tipine uygun bir karışım bu. yüzde yüz doğal ve hazırlanması da çok kolay.
Bazı maddeler kullanacağız. Eğer saçımız kepekliyse sirke kullanacağız. Çok yıprandıysa yoğurt kullanacağız. Dökülme varsa bal kullanacağız. Bu hemen hemen herkesin mutfağında zaten mevcut biliyorsunuz. E, dolayısıyla da burada kullanacağımız yağlarla da e, çok ciddi anlamda bir yüz elli mililitre kadar, iki yüz mililitre kadar hatta bir saç bakımı yağı elde edecekler ki bu da ortalama e, onlara e, yetmiş seksen lira, bilemediğiniz yüz lira civarında patlayacak ama bu malzemeler en az onlara altı ay yetecek kadar malzemeler.
Oldukça kullanışlı görünüyor. Peki içinde neler var hemen öğrenelim.
Özellikle e, kepekli saçlar için kullanacağımız sirke var burada. E, kafa derisindeki sebum dengesini düzenliyor. Aşırı yağlanmanın önüne geçiyor. Dolayısıyla kepeği emmiyor. Hepimizin mutfağında kullandığımız, gördüğünüz çok kaliteli güzel bir balımız var. Bu balı kullanacağız. Bu da özellikle erkek tipi saç dökülmelerinde e, içindeki bir takım faydalı bileşikler saç dökülmesine çok iyi geliyor. Bir yoğurdumuz var. Bu da neredeyse hepimizin evinde var. Yemeyen yok. Dolayısıyla e, çok basit mutfağımızda kullandığımız ve doğal malzemeler ve yağlarımız var burada. Tatlı badem yağımız var. Burada gördüğünüz üzere.
Burada susam yağımız var. Bunlar sabit yağlarımız. Bunlar saç için çok faydalı. Burada çam terebentin esansımız var. Gördüğünüz üzere. Burada biberiye yağımız var. Bunların neredeyse tamamı da zaten ülkemizde elde edilen bitkilerden elde edilen yağlar.
Limon yağı, ısırgan otu yağı, selvi ağacı yağı, lavanta yağı, aloe vera yağı, okaliptus yağı ve buğday yağı da bu karışıma ek olacak elbette. Hemen hazırlamaya başlıyoruz. Kalemi kağıdı hazırlayın.
Tatlı badem yağımızı koyduk. Boşalttıktan sonra hemen ikinci yağımız olan temel ve en çok kullandığımız susam yağımızı alıyoruz. Gördüğünüz üzere bunu da boşaltıyoruz. Buğday yağımız var sırada.
Bunlar göz kararı mı koyacağız?
Şimdi normalde bunlardan birer şişe koymamız gerekiyor içerisine. Gördüğünüz gibi bazı yağlar küçük şişelerde, bazı yağlar büyük şişelerde. Aktarlarda da böyle satılıyor. Büyük ve küçük olarak alırlarsa birer şişe koyacaklar her birinden.
Sırayla tüm yağlar dikkatle karıştırılıyor. Yalnız burada dikkat edilmesi gereken bir nokta var.
Olmazsa olmaz sarımsak yağımız var. Bunu yalnız çok az koyacağız. Bu küçük şişede nereden baksan kırk elli kilo sarımsaktan elde edilen yağ var. Yani kırk elli kilo sarımsağın özü var bunda.
I've been everywhere, man, looking for someone, someone who can please me, love me all night long.
Sırayla tüm bu yağlar karıştırıldıktan sonra uygulama aşamasına geçiyoruz.
Hanımefendinin saçı nasıl?
Ee, sezona göre şu anda yıpranmış bir saç. Kırıklarımız var. İyi bir bakıma ihtiyacı var bu saçın.
Yalnız son bir işlemimiz daha var burada. Bu özel karışım yağı yoğurda iyice yedirmek.
Hızlı bir şekilde çırparak yağın yoğurda işlemesini sağlıyoruz. Burada en önemli husus bu uygulama esnasında yağ ve yoğurdun iyice birbirine girmesi. Kademe kademe saçı alıyor, yana yatırıyor.
Öncelikle diplerine sürüyoruz. Sonra da uçlara doğru fleksiyon yaparak yedirmemiz gerekir bu ürünü. Bu ürünün bütün özelliği buna bağlıdır. Saçın yemesi ve doyması lazım bu bakım setine.
Burada önemli noktalardan biri de karışımın saçımızda bekleme süresi.
on beş yirmi dakika da olabilir, bir saatte. Saçın durumuna göre değişiyor yani bu.
Evet, çok sertse saçımız bir saate kadar durabilir ama normalde orta sertlikteki saçlar için bir yirmi dakikalık, yarım saatlik bekleme yetecek.
Tüm bu işlemler bittikten sonra unutulmaması gereken son bir nokta daha var. Sonrasında sağlıklı saçlar bizi bekliyor.
Evet, bu en son aşama. Sağa sola herhangi bir bulaşma olmasın diye ustamız gördüğünüz üzere saçı streçledi. Bunun yerine bir bone de takılabilir. Maksat sağa sola bulaşmaması. Ee, ne kadar bekleyeceğini de saçın yıpranmış olduğuna göre ustamız karar verecek.
Acil durumlar için belki bir on beş dakika yeterli gelebilir ama normalinde bu bakımın kırk beş dakika beklemesi mecburiyeti vardır.
The world is full of good intentions. Paradise is hard to find. Say they love you, but fail to make.
Tick, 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 tick.